Hepinize dostlar, yeni selamlar, ben zaten dostlar, yine karşınızdayım. Bu PZ kanalına devam ediyoruz. Bugün bölüm 10'dayız. Son şeylerimiz kaldı dostlar. Diğer bölüme geçiyoruz görürsünüz. Galiba burada havuz. Kış vakti galiba onu geçiyoruz dostlar. Bu tür devam için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. 15-20 like gelirse devam gelir hemen. Bu 10. bölüm oluyor galiba. 11. bölüm geliyor dostlar. Dostlar o zaman geçelim. Evet, şu an level 8'deyiz. Play diyelim. Burada bakayım ne gelecek burada. Bakın şu yüzden Yunuslu var biliyorsunuz. Ona o gelecek. Şimdi burada papatya alıyoruz. Tabii ki nüferi alacağız tabii ki. Şunu bir dur. Şunu ama bunu sonra sıralamasını düzgün yapalım da şöyle şöyle. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Başka bir şey kaldı mı? Yok, kalmadı diye düşünüyorum. Şunu yüzük alacağımız aslında bunu alacağımıza şu bombayı alabiliriz ya, böyle çoklu patlarız dostlar en azından. Play diyelim. Hadi başlayalım. Hemen ilk önce şuraya bir tane şeyimizi koyuyoruz. Papatyamızı koyuyoruz dostlar. Hızlı hızlı başlayalım. Şöyle bir tane şeyimiz geldi. Bitirelim böyle bir önce. Bir papatya daha dikeceğiz. Hemen şuraya bir tane papatya. Papatyamızı diktik. Güzel. 25 tane var şu an. Bir 50 oldu. Buna da verirse güzel olur. Güzel. Bir papatya daha da ek. Hızlı hızlı ekersek güzel olur dostlar. Dostlar buradan geliyor. Şuraya koy bir tane. Güzel güzel. Şunu da al. Bir tane daha papatya dik. Arkadaşlar şu nilüferi ekleyeceğiz. Bir tane nilüfer şuraya. Papatya dik şuraya. Güzel güzel devam ediyoruz dostlar. Hemen şöyle şöyle gelen var orada. Dostum. Sana bir şey edeceğim ben, dur. Ben şunlardan koyayım. Şurada bir tane bombadan koy. Nilüfer açılı şunu koy. Ama o bombayı patladı dostlar. Güzel 150 oldu. Buraya beğenmeyi unutmayın dostlar. Şöyle şöyle. Şuraya koy bir tane. Yeni gelen bir tane daha var. 25 koysan kadar doğar mı ya? Olabilir yani. Niye dolmasın ki? Olmazsa tedbir amaçlı koyarız. Sıkıntı yok. Kanka şuraya bir tane koy ya. Yetmeyecek gibi ama biz şansımızı deneyelim. Şunları ver, şunları ver. Şuraya bir tane. Çıkarsın ya. Biraz daha beklersen. Kanka direkt sen şunu pat. Al şunu. Şöyle papatyalarımızı dikelim. Sen onu es. Sana bomba vereceğim tabii ki. Bir daha beklersen.
Artık şu 325'lik koy şuraya bir tane. Yanlış yere koyduk onu maalesef. Sende de var değil mi? Tamam, şu 50 koy dostlar. Şöyle bir tane koy. Bir tane papatya sana bir tane şundan koy. Şuraya bir tane önüne yakandan koyalım. Yaksın şöyle. Orada beğenmeyi unutmayın dostlar. Bir tane kenara koyarsa güzel olur. Kanka sana bir tane bomba yetişmez ya sana. Vur onu. Evet, ben karşıma koy. Ama 50 koyar dostlar. Onu ye bakayım. Öyle değil de şu şeyi koysak 325'lik. Bir tane kenara. Şöyle şöyle yerleştir. Şuraya koy bir tane. Kanka onu alırsın ya. Ya konuşamadım. Patlatırsın onu. Dur. Şu anlık papatya mesela şuraya koy bir tane. Tamam, onu aldı. Bir tane köşeye dostlar 225'lik şöyle koyarsak. Nerede o 175'lik yakanlara koyalım. Şöyle 25'lik koy şuraya. Buraya full papatya. Yeni geldi hoş geldiniz bu arada. Ya yeni geldi hoş geldiniz diyorum ben. Niye yeni geldi hoş geldiniz dedim ki yani. Yayından falan aklımda kalmış. Neyse. Dostlar beğenmeyi unutmayın bu arada. Şuraya bir tane koy. Alırsınız ya onu. Şu öne bir tane 75'i koyalım ya. Bunlar da yaksın artık. Şuraya bir tane papatya. 25'lik koy. Üstüne atlasınlar diye dostlar bunlar. Biraz 325'lik sıralaması. Aynen. O oran atacak. Bakın atladı o. 125'lik şuraya bir tane koy. Alırsınız ya. Şöyle. Sakın o kan alma ya. Aynen direkt öldüler, tamam. Şuraya bir tane 25'lik, oraya bir tane 325 koyuyoruz dostlar. Şuraya bir tane 325'lik şu yakandan koymam lazım ya. Yakana para kalmadı. Bir tane yakan şuraya koysam güzel olur. Aynen şöyle yakan. Hatta şuraya papatya. Koruma amaçlı.
Aynen iyi ya. Ateşleri biraz yanlış koydum, farkındayım. Sıra sıra koymam lazımdı. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Hayır sakın sakın sakın. Onu öldürün. Tamam. Bekleyin. Şuraya bir tane papatya. Buraya bundan. Buraya bir tane şey koyacağım ya. Yakan koyacağım da. Orada 325'lik koyacağım. Hem yakan hem 325'lik. Koy şuraya bir tane. Biraz çok dağınık kaldı da. Şöyle yapalım. Buraya atlasın. Direkt orada ölsün. Yakan nerede? Şuraya bir tane yakan koy. Şuraya bir tane papatya. Aynen direkt iki defa yansınlar. Sen kal bir. Papatya dik buraya. Buraya bir tane bundan. Tamam. Buraya bir tane yakandan şöyle. Tamam, yansın orası. Şöyle papatya koy. Destek amaçlı. Ama rahat dostlar ya. Şuraya. Şöyle şöyle. Bir tane 175'lik. Tamam. Şöyle. Alırsınız ya. Şöyle yakan koy şuraya. Ya biliyorum yakanları bayağı kötü koydum. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Yine de alıyoruz her türlü. Buralara bayağı dağınık koydum. Düz koymam lazımdı. Aynen, hem de bayağı dağınık koydum. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok ya. Her türlü aldık. Sıkıntı yok. Bak onu alırsa sevinirim. Tamam, aldık. Güzel. 125 dostlar. Mükemmel oldu. Biraz şey oldu biliyorum. Adı neydi? Uzadı. Bir şey olmaz. Hemen level 9 oynayayım. Uzadarken şöyle yanlış oynadım biliyorum. O ateşi falan. Girgitçi var burada. Bakın burada her türlü önce bakıyor musunuz biliyor musunuz? Hadi düşüneyim ne alsam ne alsam. Burada şunlara göre bakayım dur. Kanka 125'lik ver bakayım tamam mı? Bunu deneyelim. Ateşten denerim. Bu nereden hatırlıyorsun? Papatya sen papatya nerede lan? Papatya. Gözüm kör oldu. Şunu da al, şunu da al. Bunu da alıyorsun her türlü. Şimdi zaman biber arasın her türlü. Böyle iyi bence. 125'lik deneyen dostlar ya. Bakalım nasıl aslı almasak mı ya? 125 yerine ne alabiliriz ki yani bir şey yok zaten. Böyle iyi yani 125'lik destek amaçlı bize yardımcı olur yani. Zaten almayacaktım. Hemen şuraya bir tane papatyamızdan koyuyoruz. Hızlı hızlı şuraya al bir tane. 50'lik oldu mu? Papatya açtı bakayım. Şuraya koy bir tane. Şurada 4 dediğimiz olsa hemen nüferlerimizi koyuyoruz bu arada. Şimdi 4 diyelim sonra. Şu an bir 50'lik ver bakayım. Versen verir misin kardeşim 50'liği?
Onu döktürelim oraya, sonra nilüferlerimizi koyacağız. Adam geldi orada. Şuradan koyabilirsin ya. Sen daha. 25 şuraya bir tane nilüfer koy. Kapatacak yani dostlar, sıkıntı yok yani. Şöyle yerleştir şöyle. Şöyle koy bir tane. Ama patlayacak, sıkıntı yok. Şöyle. 50 oldu. Şuraya bir tane koy. Gelen biri daha var. 25 kaç kardeşim. Şuraya koy. 50'lik papatya koy şuraya bir tane. Şuraya bir tane papatya koyacağız. Şuraya bir tane nilüfer. Papatya daha şey açılmadı. Şuraya bir tane papatya. Şöyle dizsem aslında güzel olur. Aynen şuraya bir tane 325 için yer hazırla. Papatya için şunu koy. Tamam, sen patladın. Senin için dostum bekle. 25'lik koyacağım. Bekle 2 dakika. Papatya süresi doldu hemen. Hemen size alacağım, bekleyin. Şöyle yerleştir şuraya. Ben şuraya bir tane nilüfer, şuraya iki tane şey koymamız için. Papatya'ya da koy. 250 oldu şu an. Güzel, iyi gidiyoruz. İyi devam ediyor. 50'lik aça bakayım. Ben 170 buraya koy. Yanlış koyduk. O şu kenarda kaldı dostlar. Maalesef şuna bir tane şundan yapıştır. Sıkıntı yok ya. Şu kenarda bir tane koyalım için. Şimdi bekle. Biraz erken yapıştırdık. Kanka bir tane 325 lazım bize ya. Alırsın ya onu. Hadi. Kanka 50'lik koy. İyi kurtardık. Biraz hata yaptık biliyorum. Yapacak bir şey yok. Hallettik onu. Sen buraya koy. Burayı hemen herkese şey yapıyor. Biraz lan papatyayı götürdüm. Ya senin ben yapacağın işi oyun. Bir tane buraya koy ya. Unutmuşum ya, yapacak bir şey yok. Papatya koy şuraya. Şöyle bir tane açıdan koysak aslında. Şöyle koyabiliriz ya, yansın zaten. Ama sadece ortaya etkiliyor. Ama o patlayacak zaten.
Nasıl almazlarsa şey yaparız ben onu. Evet, tam papatya koy şunun önüne. Şöyle şuna yardımcı ol. Yapan şeyine koymayı unutuyoruz da. Yani şuraya karşına koymamız lazım. Kanka sen niye ölmedin ya? Sen yakandan yakan alıyor musun? Şuraya çaprazlamasına bir tane koy. Şuralara bir tane burada destek atmamız lazım ya. Nerede o? Nerede? Nerede? 325'lik. Şuraya bir tane koy dostum. Aa, seni unuttum ya. Seni unuttum ben. Onu ezer artık, yapacak bir şey yok. Şuraya onu ez bakayım. Boş onu kullanmayalım. Ya ciltçileri şey yapıyorum, unutuyorum. Şuraya bir tane koy, yansınlar. Ve bizim biraz papatya sıkıntısı yaşadık. Aynen, bayağı papatya sıkıntısı yaşadık. Tamam, şu an full yanıyor ya. Kısmen. Şuraya koy. Yardımcı olarak. Şunlar önünü kapat. Tamam, onları yiyor, sıkıntı yok. Şuraya bir tane şey koyacağız. Şundan 125'lik koy. Hemen yana da koyacağım. Dostum şunu yine de koy sen, ne olmaz. Alırsın onu ya. Buraya koy. Burası biraz desteksiz. Biz biraz papatya sıkıntısı çekiyoruz ondan ya. Aynen, şunu şöyle şuradan al. Atla bakayım üstünden. Şuraya koy bir tane. Alırsınız onu ya. Papatya koy. Bu oyun biraz sıkıntı oynadık. Evet, biraz sıkıntılı oynadık. Yapacak bir şey yok. Alırız ya inşallah. Kanka senin ben. Tamam, sen orada öl. Kanka yardım edin ona ya. Sen şaka mısın ya? Çok desteksiz ya bazı yerler. Atlayamadı uzun diye atlayamadı, atlayamadı.
Zaten yanan koyup şuraya papatya koyacağım. Şuraya. Hemen senin. Şuraya bir tane yanan koy. Önüne bir tane papatya. Aynen. Şöyle bir tane yanan koy. Şöyle üstüne atarsa diye. Şöyle cicikler beni mahvetti ya. Çok sıkıntı cicikler. Biraz bu bölümde biraz çok dağınık. Ya çok karışık yaptım, farkındayım. Ondan biraz şey oldu. Karıştırdığım için hem de bayağı karıştırdım. Ondan sıkıntı içerisindeyiz. Yani çok neydi, nasıl diyeyim? Bu atacak işleri çok yanlış şeylere koydum. Ama yine de sıkıntı yok, alırız ya diye düşünüyorum. Alırız alırız ya, sıkıntı yok. Tamam, her türlü aldık ya. Şunu şöyle koy. Şunu şöyle. Destek amaçlı. Şöyle bir tane arkasına bombadan koy. Bakın mesela düz bir sıra yapacaktım. Önüne şey yapmam lazım dedim. Onu aldılar ya. Ha, tamam aldılar. Aynen onu da aldılar. Yani bir düz sıra yapacağıma yanlış yaptım. Aa, bu yerdaki aşağılıyorlar. Şöyle şöyle. Şunları ver, şunları ver. Kanka sıkıntı ya. Almamız lazım. Şunu arkaya koy. Şuna bomba. Çok ama çok yanlış yaptım ya. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle. Ya biraz sıkıntı içinde. Tamam, onu alırlar ya. Destek alalım. Şunu şöyle patlat. Bu niye öyle etmedi? Onu kırana kadar. Neden neden ömür gidecek.
Ya tek sıkıntı mesela düz bir sıra şey koyacaktım mesela. Bu atıcılardan sonra o yakıcıları koyacaktım ama işte yanlış yaptığımızdan dolayı dostlar maalesef talihsizlik oldu. Yok, evet level 10'a geldi dostlar. Level 10'da oynayacağız. Bakalım ne olacak. Yine yer açacak. Son kez zombilerle beraber oynayacağız. Şimdi burada full değil mi? Ne oynuyoruz? Seçimlerimize göre demek ki size şey yapacak. Ne geliyor ilk önce? Bakalım şöyle. Şu geldi. Ben bunu şimdi nereye koyacağım? Aynen ikiye vuruyor. Tamam, bu kalsın şimdilik. Şunu da şuraya koy. Yani şu köşeye. Pardon karşı. Tamam, bu biberleri bir gidelim dostlar. Nilüferler ya şu destek ama şuraya koy. Bir tane arkaya koyacağız. Kalsın mı bu peki? Bir tane buraya koy. Şöyle kapatacağım, bekleyin. Bir tane şuraya koy. Şunları biraz bekletin şuraya koyunca. Şuraya iki laf sonra önlerine kapatacağız. Aynen şuraya koy bir tane. Şuraya bir tane koy. Şimdiden şuraya bir tane koy. Biberleri biriktirelim. Biberler bize lazım çünkü. Şuraya bir tane koyabiliriz. Şuraya da bir tane. Destek ama şuraya koy bir tane. Şuraya koy bir tane. Şuraya koy bir tane. Karşısına koyabilirdik. Şöyle kapatabilirsin. Şöyle kapatabilirsin. Şöyle ikili olarak kapat şurayı. Kanka şunu da şuraya koy. Şimdi bunların yanına yanlarına koyalım dostlar. Şuraya full yerine yapacağım. Şöyle şunları şuraya koyabilirsin. Şunu şuraya koy. Şuraya bir tane. Arkaya falan dizelim ya. Şu an bu kalsın dostlar. Çok ciddi bir şey yok şu an. Şöyle. Şuraya bir tane yerleştir atlayan gelirse diye. Şu an bunlar koymaya gerek yok. Bunu koyabiliriz yer açsın diye. Buraya yerleştir bir tane. Buraya koy bir tane. 3 yerde vursun böyle. Bize yanan gelmesi lazım. Ya yanan niye gelmiyor ya? Yanan yanan. Şu alev bende var ya. Şu an az önce biraz kötü hani yerleşme yaptık ama yine de kurtardık kendimizi. Sıkıntı yok yani.
Acıbeler bayağı geliyor. Destek amaçlı şunların önüne bir tane yerleştir. Çok nilüfer. Benim bir tane şeyim ölmüş mü lan? Yemişler galiba onu. Yapıştır kanka şunları. Alevleri. Bir tane şuraya koy. Biraz sıralamak kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Şuraya koy bir tane. Yana atsın oraya. Aynen. Şuraya koy bir tane. Balkabağı şuraya koy bir tane. Şunun önüne bir tane koy. Şuraya bir tane koyalım. Şu an önleri açsın onların. Şuraya arkaya koy bir tane. Şuraya koy. Bize ateş lazım, ateş. Önlerle yani bunlar koyarsan bunlar kırana kadar dünyanın şeyini alırlar. Vuruşunu alırlar. Sıkıntı yok yani, şöyle atabilirsin. Kanka yanlış yaptık ya. Şunun önüne koy. Tamam, her türlü aldık ya, sıkıntı yok. Önüne şunu koy. Şundan da koy. Bakın son dakika alev zaten. Hallettik zaten. Şurası biraz güçsüz kalmış. Oraya yerleştirelim. Şunu sen yine koy buraya. Aynen yer açılsın. Yer alacak ya, sıkıntı yok. Her türlü bizde. Şunu şöyle koy. Şunu yerleştir. Sen alev atışın olsa sıkıntı yok ya. Şuraya koy bir tane. Alev atıyor ya. Her türlü alıyor zaten. Şu parayı alırım ben. Zaten direkt şuraya koy bir tane alevli. Bize bir tane alev lazım. Şunu arkaya koy. He, az önce ki onu kullanmışız. Şunu şuraya da koy. Öyle koyduk. Şunu da şöyle koy. Sonra, aa, ya ben bunu unutuyorum. Bu ezdiği için unutuyorum ya ben. Direkt eziyordum. Buraya koy. Çok acayip verdi lan bize. Kullan ya. Ne yapacaksın zaten böyle? Kullan bunları. Bunları saklayacak halimiz yok. Yani bunları saklayacak halim yok ben. Benim saklayacak halim olmadığı için şunları koy şöyle. Yani çok karışık oldu ama yaptık bir şeyler ya. Kanka sen bir öl şöyle. Şimdi ben buraya bir tane şundan koymak istiyorum yansın diye. Bir tane böyle. Bir tane şuraya koy. Şöyle full yaksınlar ya. Full yakıp gönderin şöyle işte. Şöyle destek amaçlı koyun oraya ya. Sen onu yaktı her türlü. Devam ediyoruz. Bir problem oldu. Onu hallettim geldim. Case kapandı. Şöyle yaparsam. Vacibeleri yak.
Ha, tamam yak zaten. Koy şuraya bir tane de acı biberlerim var. Yakmak için de şuraya koy. Rastgele koyuyorum ya zaten. Bunu da koy. Bunu da koy. Vallahi tamam ama sen şöyle önüne onu koy. Şunu da koy şuraya. Destek amaçlı. Tamam bitti. Aldık ya. Kolaydı. Güzeldi dostlar. Hepsini aldık muhtemelen değil mi? Aynen bitti. Şunu da aslında bitecek. Ve dostlar bu galiba suyun altından çıkıp vuruyor 0. Diğer bölümde akşamda çıkıyor galiba. Bilmiyorum. Bunu da bir şekilde halledeceğiz. Contain diyelim. Evet dostlar görüyorsunuz. Diğer bölüme geçtik. Level 1'deyiz. Bu denizin altı falan bir şey gelecek ama bilmiyorum. Yorum yazarsınız. Bunu bir sonunda bitirdik. 3 bölüm bitirdik dostlar. 11 bölümde. Dostlar bu tür videoların için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. 15-20 like geçtiğiniz gibi devamı gelecek. Seviyorum başka görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.